Arkadaşlar, Score!Hero 43. bölümle beraberiz. Biraz zor bir bölüm. Görevlere bakalım. Gol kaydet. 3 ya da daha fazla vuruş. 25 yardtan fazla mesafeden gol at. Şimdi arkadaşlar, benim uyguladığım taktiği uygularsanız bölümü rahatlıkla 3 yıldızda tamamlayabilirsiniz.
Oh, good clearance there.
İlk olarak
Played in field.
aşağıdaki arkadaşımıza pas atıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan golü atmamız gerekiyor artık.
Pulls the trigger. The keeper's done really well. Gets the shot in. He got a good hand behind that.
Tamamen.
He shoots.
Evet.
A wonderful finish. Terrific performance here.
Gördüğünüz gibi 43. bölümde 3 yıldızda bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Tabi para kullanmak zorunda kaldık. Tekrar oyunu başa sardırmamak için şutunuzu üst köşeye doğru çekerseniz daha rahat gol oluyor tamam ama tam olarak bazen ayarlanamayabiliyor. Bu şekilde bölümü tamamlayabilirsiniz.